Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size İzeltaş'ın şu şekil bir tarafı 8 milim, bir tarafı 10 milim olan yağ kartel sökme tapa anahtarı diye geçiyor. Malum aracımızın motor yağını, bakımlarını kendimiz yapıyoruz. Dolayısıyla şurası 8 milim, şurası 10 milim. Kartel tapalarına uyan, özellikle bizim Renault'larda 8 milim kare dört köşe bir anahtar. İzeltaş'ın ürünü Rico'nun da var ama İzeltaş'ın ürününü aldık arkadaşlar. Şöyle yazdığı gibi 8-10 milim, bir tarafı 8 milim, öbür tarafı 10 milim. Motor kartel yağ tapasını sökme anahtarı arkadaşlar. Kaliteli bir ürün. İyi günler.